Isınmakla birlikte sahneye doğru bir geliş var. O yüzden burada sizleri çok daha fazla bekletmeyeceğiz. Sayın Valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli milletvekillerimiz, Konya'ya büyük hizmetler yapmış Tahir abimiz hakikaten Konya için o da çok büyük mücadeleler verdi. İnşallah ondan aldığı bayrağı Uğur Başkanım çok daha yukarılara çıkarma azim ve gayretiyle çalışacaktır. Bakan Yardımcım, değerli AK Parti'mizin il başkanı, Milliyetçi Hareket Parti'mizin il başkanı, Jandarma Komutanımız, ilçe belediye başkanlarımız Karatay, Meram, Selçuklu, diğer ilçelerimizin kıymetli başkanları, Emlak Konut Genel Müdürümüz burada değil herhalde. Ee, yine İller Bankamızın değerli Yönetim Kurulu Başkanı, beraber çalıştığımız uzun yıllardır Ertan Bey buradalar. Yine hakikaten her zaman bizlerle gerek afet bölgelerinde gerek şehirlerimizin kalkınmasında beraber yol yürüdüğümüz İller Bankamız, İller Bankamızın değerli Genel Müdürü, Konyaspor'umuzun Başkanı, Esma teyzemiz, değerli Konyalı hemşerilerim, değerli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim, ben de hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın, Beyşehir'in, Akşehir'in, Meram'ın güzelliklerine bakıp da cennet ya burasıdır ya da buranın altıdır sözüyle hayran kaldığımız Konya'mızdayız. Tabii Kavuş Başkan kendine bunu hemen e, görev addedecektir. Meram geçtiği için. Hakikaten dillere destan olmuş bir şehrimiz, memleketimiz. Ben memleketimizde, babamızın yurdunda sizlerle kucaklaşmaktan, hasret gidermekten büyük bir memnuniyet duyuyorum ve Allah'a hamd ediyorum. İki gündür burada Barış Pınarı şehidimiz Yunus Mermer'in, Şırnak şehidimiz yine Mehmet Yaralı'nın bu cennet vatan için nice şehit vermiş, Ve davası uğruna en büyük kavgalara göğüs germiş şehitlerin, gazilerin şehri Konya'mızdayız. Bu ülkenin en zor gününde korkma ben varım demiş yiğitlerin, kahramanların şehrindeyiz. Aziz Konya'mız her zamanki gibi bizi büyük bir coşkuyla, sevgiyle bağrına bastı. Hani diyor ya Neşet Baba, kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. İşte bizim kalplerimizdeki, aramızdaki bu sevgi yolu, bu kardeşlik yolu işte bugün burada tüm güzelliğiyle, tüm samimiyetiyle ortaya çıkmıştır. Ben Selçuklu ilçemizden Konya'mızın tüm ilçelerindeki, mahallelerindeki, köylerindeki kardeşlerime, dava arkadaşlarıma, aziz hemşehrilerime en derin sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum ve ve Türkiye'nin lokomotif şehri, aslında belediyecilikte öncü rol model şehri, çalışkan şehri Konya'mız için her açıdan, yani yapılan hizmetler her açıdan donatılırsa en güçlü yatırımlarla ayağa kalkar, en güçlü yatırımlarla birlikte Türkiye'yi de ayağa kaldırır inşallah. Bu anlayışla çalışıyoruz. Medeniyet şehri, tarih ve kültür şehri, lider şehir Konya yürümeye bir başladı mı değerli hemşehrilerim, arkasından Türkiye yürür diyoruz ve işte bunun için seksen bir ilimizin tüm şehirleriyle birlikte Konya'mızı da hak ettiği değere, en güzel eserlere, en kalıcı hizmetlere, en değerli yatırımlara kavuşturmanın tüm ekibimizle birlikte gayreti içerisindeyiz. Biz tabii bu hizmetleri yaparken muhakkak bakanlığımız, bakanlığımızın tüm genel müdürlükleri, çalışma arkadaşlarımla birlikte bir mücadele veriyoruz. Tabii bu mücadele tek taraflı olmaz. Yerelde valimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla ve en önemlisi de aziz milletimizle birlikte bu hizmetleri vermeye devam edeceğiz. Ve elhamdülillah bugün de Konya'mıza elimiz boş gelmedik ve İller Bankamız yine Büyükşehir Belediye'mize ait yatırım bedeli yüz elli dört milyon lira olan on dört kalem eser ve hizmetin toplu açılışını yapıyoruz. Hamdolsun bugün bu yatırımları Konyalı hemşehrilerimize teslim ediyoruz. Rabbim bugün olduğu gibi yarın da sizlere verdiğimiz sözleri eksiksiz bir şekilde yerine getirmeyi bizlere nasip etsin diyorum.
Tabii bugün bu yatırımlarla birlikte inşallah Konya'mızın şanına yakışır bir eserin daha Konya İller Bankası Bölge Müdürlüğümüzün de temel atma törenini yapıyoruz. Bakanlığımızın, İller Bankamızın, Büyükşehir Belediye'mizin şehrimize, vatandaşımıza kazandırmış olduğu tüm yol, yatırımlara inşallah eksiksiz bir şekilde devam edeceğiz. Yolumuzu yoldaş, kalbimize merhem, ömrümüze ömür katan bu yatırımların Konya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu yatırımlarda emeği geçen İller Bankası Genel Müdürlüğümüze, Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, mimar, mühendis ve tüm işçi kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Tabii bu binamız Genel Müdürümüz açıkladılar. İnşallah yıl sonu tamamlanacak diyor ama biz yıl sonundan daha önce bu binanın tamamlanması sözünü yüklenici firmamızdan istiyoruz. Burada mı yüklenici firmamız? Ne zaman bitireceğiz? Kasım ayında inşallah Konya'mıza yeni hizmet binamızı kazandırmış olacağız. Şimdiden hizmet binamız Konya'mıza hayırlı uğurlu olsun. Değerli kardeşlerim, merhum Ahmet Hamdi Tanpınar Beş Şehir isimli eserinde şöyle diyor. Bir şehri sevdiren dağ, taş, toprak değil, o şehirde yaşayan insanlardır. Çünkü herkesin evi kalbinde taşıdığı insanın dizinin dibidir ve bu anlayışla biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Evet, Konya'nın, Konyalıların Hazreti Mevlana'nın Anadolu'yu iman yurdu kılan uluların dizinin dibinde bu vatanın her karış toprağını hepimiz çok sevdik. Nice gadre uğramış bu cennet vatanı yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhuriyet tarihinde yapılan eserlerin on katı esere kavuşturabilmenin başarısını gösterebilmemizin gerisinde işte bu aşk vardır, işte bu sevda vardır. Varsın birileri değerli hemşehrilerim ülkeye ve millete hizmet makamlarını kendi kişisel kariyerlerinin bir basamağı olarak görsünler. Kurdukları ittifaklarla bir masanın etrafına ve altına topladıkları O ihtiras sahipleriyle yol yürüsünler. Bu milletin tek bir derdine bile deva sunmaya, geleceğine dair tek bir olumlu mesaj vermemeye, milletin saadetine dair tek bir umut sunmamaya, iyiliğe, güzelliğe ve hayra dair bir cümle kurmamaya, yine milletin canıyla kurduğu cumhuriyetimize ve halka dair tek bir proje, tek bir yatırım, tek bir hayalleri olmayanlara kesinlikle aldırmayın. Herkes işini yapacak. Kimisi hayra, kimisi şerre fren, fren olacak. Kimisi hayrı arttıracak, kimisi de şerri azdıracak. Biz yatırımlarımızı yapmaya, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yol yürümeye, her sabah yeni bir projeyle milletimizin karşısına çıkmaya devam edeceğiz. Ve çünkü hakiki sevdanın gereği budur. Biz buna inanıyoruz. Bu sevdayla Konya'mızın otuz bir ilçesinin tamamında çalışmalarımıza ilk günkü aşkla, azimle, heyecanla, kararlılıkla devam ediyoruz. Bir taraftan değerli hemşehrilerim, on altı millet bahçemizde Konya'mızın yeşil alan miktarını arttırıyor. Diğer yanda bir yıllık ecdat mirası Alaaddin Tepesi etrafını güzelleştiriyoruz. Konya'nın en büyük problemlerinden bir tanesi olan ki sabah da konuştuğumuz, istişare ettiğimiz hava kalitesini iyileştirme noktasında her geçen gün daha da ileriye taşıyoruz. Ekolojik koridorları, bisiklet yolları, yürüyüş yolları projelerimizi de bir bir hayata geçiriyoruz. Yine bir yandan Konya'mızın tamamında TOKİ Başkanlığımız eliyle gerek kentsel dönüşümde gerek vatandaşlarımızın ihtiyacı olan sosyal konutları inşa ederken diğer taraftan belediyelerimizle birlikte Şükran Mahallesi'nde, Mevlana Meydanı'nda, Mevlana Çarşısı ve Altın Çarşı gibi birçok noktada dönüşüm ve tarihi ihya çalışmalarına devam ediyoruz. Özellikle tarım alanlarının, yine sanayi alanlarının dönüşümü noktasında Konya'mızda çok önemli, çok özel projeler yürütüyoruz.
O köhneleşmiş sanayi alanlarını şehrin dışına çıkarıyoruz ve bu anlamda da Türkiye'nin ilk sıfır atık sanayi sitesini yine Konya'mızda inşa ediyoruz. Ben tüm yatırımlarımız inşallah Konya'mız için, otuz bir ilçemizin tamamı için hayırlı olsun diyorum ve yine aynı anlayışla gece gündüz vatandaşımıza hizmet yolunda tüm ekibimizle birlikte biz büyük bir aileyiz. Dün de söyledim, ifade ettim. iki milyon iki yüz elli bin kişiden oluşan ve Konya'nın geleceği adına, Konya'nın çocuklarının geleceği adına mücadele veren büyük bir aileyiz. Ve bu büyük aile Allah'ın izniyle Konya'mızı marka şehir haline getirecek yatırımlara kararlılıkla devam edecektir. Değerli kardeşlerim, bu noktada günün inanın yirmi dört saati biz milletimizle beraberiz ve Cenab-ı Allah'a hamdolsun girdiğimiz her yolu da milletimizin desteğiyle, zaferle sonuçlandırdık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde milletimizi asırlık özlemlerine kavuşturduk. Bu cennet vatanın her metrekaresine yatırımlarımızla mühür vurduk. Zulmü hiçbir zaman alkışlamadık. Zalime hiçbir zaman boyun eğmedik. Milletinin sesini susturmaya çalışan vesayet odaklarına, caddeleri, sokakları ateşe verenlere, kanlarımızla aldığımız bu vatana yine diş bileyen teröristlere, sınırlarımıza dayanan o hainlere, yine milletin silahını millete çeviren darbecilere meydan okuduk. Bunu yaparken de Rabbimize dayandık, milletimizin duasını aldık. Bir süredir aslında aynı mücadeleyi ekonomide de yürütüyoruz. Nasıl girdiğimiz her yoldan değerli hemşehrilerim zaferle döndüysek ekonomiyi de iyileştirmeyi inşallah yakalayacağız. Bu mücadeleden de yine milletimizle beraber çıkacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle bu günübirlik veya dönemsel sıkıntılar kimseyi aldatmasın. Milletin içinden geçtiği sıkıntıları kendi siyasetlerine malzeme yapan timsah gözyaşlarını yine gökenlerin, yine onların algılarına kimse aldanmasın. İnanın şu an yaşadığımız şey bir devrimin sancılarından başka bir şey değildir. Elbette bedeller ödüyoruz. Daha da ödeyeceğiz ama evvelallah tüm bu sıkıntılarımızı unutturacak muhteşem bir istikbal bizi bekliyor. Çocuklarımızı bekliyor, yavrularımızı bekliyor.
Güçlü Türkiye nasıl salgının, terörün, vesayetin üstünde, üstesinden geldiyse yine küresel bir kriz var. Bunu her zaman ifade ediyoruz. Bugün Avrupa'da, dünyanın tüm ülkelerinde görülmemiş enflasyonlar yaşanıyor. Küresel bir kriz yaşanıyor ve bu küresel krizden kaynaklanan hayat pahalılığı da inşallah sorununu yine milletimizle birlikte bitireceğiz. Bizim devletimiz artık değerli kardeşlerim ne içeriden ne de dışarıdan operasyon yiyen, istikamet alan bir ülke değildir. Evelallah tüm dünyayı kendi projesine, kendi çizgisine, kendi istikametine çeviren güçlü bir ülkedir. Milletimizin, milletimizin bağımsızlığını ve geleceğini her şeyden mukaddes görüyoruz. Bunun için de canımızı dişimize takıyoruz. seksen bir ilimizi baştan başa yatırımla, üretimle, yeni istihdam alanlarıyla doldurmaya devam ediyoruz. Özellikle bunu hep ifade ediyorum. Çünkü biz görevimiz gereği yurt dışına da gidiyoruz. Yurt dışındaki ülkelerde muhataplarımızla da görüşüyoruz ve Rusya-Ukrayna kriziyle beraber Türkiye'nin gücünü bölgemizde ve dünyada herkes gördü, görüyor. Allah'ın izniyle daha da görecek diyorum ve Türkiye vakti gelmiş bir fikirdir. Bu fikrin karşısına Allah'ın izniyle bundan sonra kimse duramayacaktır. Hem yerelde hem küreselde güneş gibi yükselen Türkiye'ye kimse mani olamayacaktır. Biz bakanlık olarak şehirlerimizin geleceğinden sorumlu bir kurumuz ve açık ve net söylüyorum, şehirlerimizin hiçbirini görüntü, kirlilik, makyaj, kozmetik belediyeciliği yapanların insafına hiçbir zaman terk etmedik, etmeyeceğiz. Bu millete, bu şehirlere, bu cennet vatana hizmeti birileri gibi hiçbir dünya telaşına, hiçbir dünya kaygısına değişmeyeceğiz. Şehirlerimizi eser üretmeye, yatırım yapma, proje sunma kabiliyeti olmayanların eline bırakmayacağız. Zihinlerinde devlet, millet derdi olmayanlara, millet namına tek bir hayal kurmayanlara, milletimizle birlikte inşallah iki bin yirmi üçte de gereken cevabı hep birlikte vereceğiz.
Çok çalışacağız. Adımlarımızı daha da arttıracağız. Yusuf yüzü, sadık sözlü, Hamza yürekli kardeşlerimizle omuz omuza vereceğiz. Saflarımızı değerli kardeşlerim çok daha fazla sıklaştıracağız. Allah'a dayanacağız. Sahneye sarılacağız. Hikmete ram olacağız. İnşallah tüm şehirlerimizi milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatlarımızla ve aziz milletimizle el ele vererek yine gönül gönüle istikbale taşıyacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle temelini attığımız tüm yatırımlarımızın Konya'mıza, ilçelerimize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Başta bu projelerde emeği geçen İller Bankası Genel Müdürlüğümüze, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine, yine ilçe belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Sayın Bakanımızın bir süre daha kalmalarını istirham ediyoruz ve Sayın Valimizi, Sayın Bakan Yardımcımızı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, İlbank Yönetim Kurulu Başkanımızı ve Genel Müdürümüzü, Sayın Milletvekillerimizi ve il başkanlarımızı, değerli komutanlarımızı ve Cumhuriyet Başsavcımızı davet ediyoruz. Ve ilçe belediye başkanlarımız da buyursunlar. Sayın Bakanımızın işaretleriyle İller Bankası Konya Bölge Müdürlüğü Hizmet Binası, Hizmet binamızın temel atma töreni ve yatırımlarımızın açılışı gerçekleştirilecek. Sayın Genel Müdürlerimizi ve ilçe başkanlarımızı da davet ediyoruz. Bu güzel aile fotoğrafın içerisinde ve törenimizde yer almaları için. Ancak Sayın Bakanım, yüksek müsaadenizle öncesinde tüm eserlerimizin temel atma törenimizin ve açılışlarımızın hayırlara vesile olması için Konya İl Müftümüz Doçent Doktor Sayın Ali Öge Beyefendi'yi davet ediyorum. Kendileri bir hayır duası yaptıracaklar. Ardından işaretlerinizle açılışlarımız gerçekleşecek.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri bir daim senin rızanda eyle. Çalışmalarımızda, gayretlerimizde, kulluğumuzda başarıya ulaşmayı nasip eyle ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbi, senin rızan için yapılan çalışmaları ve bu uğurda akıtılan terleri, fikirleri, bilgileri, ilimleri dergahında kabul eyle ya Rabbi. Gayret gösterenleri iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Bizleri böyle güzel eserlerin açılışında, güzel eserleri açmak için temel atma törenlerinde bir araya getirdin. Sana hamdü senalar olsun ya Rabbel Alemin.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda diyen şairimizin dediği gibi, şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ancak bu vatanın her karış toprağı için gayretlerini sarf eden devlet büyüklerimize, insanımıza, kardeşimize, yatırımcımıza sen iki cihanda izzet nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bütün canını ve cananını feda edip vatan ve ülke için, millet için çalışanları iki cihanda aziz eyle ve payidar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, senin huzurundayız. Şu mübarek Şaban-ı Şerif ayında, Ramazan-ı Şerif'in öncesinde yaptığımız bu işleri, bu güzel hizmetleri ne olursun bizim lehimize şahit eyle ya Rabbi. Hayırlısıyla tamamlamayı nasip eyle. Kazasız, belasız güzel bir şekilde vaat edilen tarihte açabilmeyi lütfeyle ya Rabbi. Fettah olan sensin, her türlü fetihleri bizlere nasip eyle. Memleketimize ilmiyle, irfanıyla, maddesiyle, manasıyla, yeşiliyle, mavisiyle her türlü hizmet alanında bizlere imkanlar aç ya Rabbi. Fetheden sensin, yeni fetihler, yeni eserler, yeni zaferler lütfeyle ya Rabbi. Kolaylaştır, zorlaştırma, başarıyla tamamlamayı nasip eyle Allah'ım. Amin bi hurmeti Taha ve Yasin ve bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Müftümüze teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sayın Bakanım, şimdi işaretlerinizle İller Bankası, Konya Bölge Müdürlüğü Hizmet Binası ve Çevre Düzenlemesi Yapım İşi'nin temel atma töreni gerçekleşecek. Aynı zamanda butonlarımıza bastığımızda Sayın Bakanımızın yine işaretleriyle iki bin yirmi yılı muhtelif mahalle yolları altyapı çalışmaları yapım işi üç yüz yetmiş dokuz kilometre uzunluğunda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci bölge şefliği muhtelif mahalle yolları altyapı çalışmaları yapılması işleri, yine Bozkır grup suları ıslah yapım işi, yine yapımı tamamlanan muhtelif iş, ilçelerin içme suyu şebekesi ıslah yapım işi, Merkez Keçili Kanalı ana kolektör hattı kanalizasyon inşaatı işi, Merkez Erencik Caddesi ve Karatay Sanayi ana kolektör hattı ve kanalizasyon inşaatı yapım işi ve yine yapımı tamamlanan muhtelif sokaklarda kanalizasyon yapım ve inşaatı işi ve yine altyapısı tamamlanan projelerimizden Merkez Mikrotünel ile kanalizasyon inşaatı işi İşaretlerinizle tüm açılışlarımız ve temel atma törenimiz gerçekleşecek. Arkadaşlarımız hazır, işaretlerinizi bekliyorlar. Arz ederim Sayın Bakanım.
Evet, bütün bu altyapı işlerimiz, kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu, yine ilçelerimizin, mahallelerimizin yol projeleri, İller Bankası Bölge Müdürlüğümüz inşallah Kasım ayında bölgemize, belediyelerimize hizmet verecek ve bölge içinde bir cazibe merkezi olacaktır. Tüm bu eserlerimiz Konya'mız için, hemşehrilerimiz için hayırlı olsun diyorum. Yine emeği geçen İller Bankası Genel Müdürlüğümüze, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, diğer belediyelerimize çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli Konyalı hemşehrilerimiz, Sayın Bakanımızın işaretleriyle temel atma törenimiz ve on dört dev altyapı hizmetimiz açılışı gerçekleşti. Tüm Konyalı hemşehrilerimize hayırlı ve de uğurlu olsun. Toplam yatırım değeri üç yüz yirmi milyon lirayı bulan Konya'mıza kazandırılan dev eserlerimiz yeniden tüm Konyalı hemşehrilerimize hayırlı olsun diyoruz. Sayın Bakanımız Konya'daki yoğun programları devam ediyor. Birçok ziyaret ve yine birçok yatırım ve eserlerle ziyaretleri devam edecek. Sayın Bakanımıza tüm Konyalı hemşehrilerimiz adına alkışlarınızla teşekkür ediyoruz.